Kırmızı Oda'ya Görkem'i davet etmek istiyorum.
Biraz beklettim sizi herhalde hanımefendi. Hı?
Evet.
Niye? Arkamda pislik var. <laughs>
<laughs>
Ha? Ha? Benim huysuz aşkım benim ha? Ha? Benim huysuz aşkım benim ha? Oh. Bu aşkım geçenki gülüm. Şey <laughs> bak. Geçenki çiçeğin solduğu için
Aşkım teşekkür ederim.
yeniledik aşkım. Oh. Nasıl?
Aşkım.
Nasıl bebeğim benim ha? Bak bu ortasındaki beyazlık senin saflığın ve içindeki huzuru simgesi, tamam mı? Oh. Hadi gel oturalım. Bu arada kırmızı oda yoktu aşkım. Ben özel ayarladım. Sen Görkem'i çağırıyorum falan diyorsun.
Aşkım ben de geldim.
<laughs>
Şimdi İlayda Kırmızı Oda'ya yazdı, dedim ki Görkem çağırdı herhalde dedim. Sonra geldim baktım sen yoksun. Ben de dedim herhalde Kırmızı Oda vardı. Not var mı aşkım?
Notumuz yok. Ben sana söyleyeceğim.
Bu ne?
O aşk.
Ha, notu sen sözlü mü?
Evet.
Sesli not mu var?
Sesli notumuz var. O aşkım geçen bir tane ayıcımız kaybolmuştu. Sen dedin ya evde. O bizim üçüncü çocuğumuzu simgeleyen. Artık bu 4-5 mi olur ona karar veririz ama. Konuşayım o zaman ben aşkım. Bir şey yazmadım. Hani gene oluyor. Küçük atışmalarımız oluyor. Yeri geliyor birbirimize çok kızıyoruz. Hani diyoruz, düşünüyoruz, hani modumuz düşüyor. Neler yapacağız diye düşünüyoruz ilişkimize dair. Ama hiçbir zaman şunu unutma. Ben her zaman bu hayatta Allah gecinden versin. Yani ben bu hayatta olduğum sürece ben her zaman senin yanındayım. Anladın mı? Her zaman senin arkandayım. Sapasağlam. Ne kadar kavga edelim, sen bana şey laflar et ya da şey yap, kız. Ben affederim seni. Onun için aşkım birbirimizi geri geliyor kırıyoruz, üzüyoruz. Ama şunu bil ki benim sana hiçbir zaman sevgim azalmıyor. Daha da çok artıyor. Ben sana çok bağlandım. O yüzden birbirimizi daha çok düşünüyorum. Çünkü ne biz bir hayat kuracağız birlikte yeri gelecek. Ve bunları izleyeceğiz. Bu izlediğimiz kavgalara güleceğiz.
Az önce Aslı bir tane edit yapmıştı. Attım sana, bilmiyorum Twitter'a girdim mi gelmeden önce. Senin bu babacanlığınla ilgili konuşurken ben böyle bütün başımı okşadığın sahneleri, omzuna yatırdığın sahneleri falan koymuş. Gerçekten o göğsünde bütün acılarımı yumuşattığın anılarımızı gördüm. Evet çok tartışıyoruz, evet çok kıskanıyoruz, evet çok tuhaf bir çiftiz, belki bazen birbirimizi yiyoruz.
Ama bir kere sarılıyorum, hepsini unutuyorum. Sana çok aşığım Görkem. Gerçekten hayatımda ilk defa aşık oldum ben. Hiç böyle bir şey yaşamadım. Hiç bu kadar birini kaybetmekten korkmadım. Bu kadar birine sarıldığımda evimdeymişim gibi hissetmedim. Gerçekten ev bazen iki kolun arası olabiliyormuş. Benim evim sensin. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Benim de gerçekten bu hayatta hani aşık hiç olmadım ben de bu arada. Hani sana dedim ya, yani aşık hissetmişim ya da sevdim, yani sevmişim de hoşlanmışım ama ben de hiç bu zamana kadar bu duyguları yaşamadım. Sen bana gerçekten çok iyi geldin. Yeri geldi bu hayata bakış açımı değiştirdin. Düşüncelerimi değiştirdin. Gerçekten hayata tutunmamı sağladın. Şu an buradan olsun ya da hayattan çekip gitsem arkamda sen olduğun için gözüm açık gider. Ben bunu istemiyorum. O yüzden de seni çok seviyorum. Lütfen birbirimizden bir gün bile ayrı kalmayalım, olur mu? Yani birbirimize çok sahip çıkıyoruz. Bu çok güzel bir şey. Hani yeri geliyor taviz veriyoruz birbirimize. Ama cidden ben seninle ilerisini çok düşündüğüm için bunları yapıyorum.
Olabilir. Değil mi? Ben de öyle.
<laughs>
Hani fedakarlık yapılır her ilişkide ama bizim ilişkimizde hani bir denli daha büyük fedakarlıklar yapıyoruz ya, ikimiz de kendimizden ödün veriyoruz. Bunun işte diyorum ya, ben hep düşünürdüm nasıl gidiyor bu ilişkiler evliliğe diye, böyle gidiyormuş. Özveriyle gidiyormuş yani.
Evet, şimdi o sabahki kötü günaydınlaşmamızdan sonra çok güzel olmuşsun aşkım benim.
Çok teşekkür ederim. Sen de çok yakışıklı olmuşsun. Aşkım benim.
Ben seni çok özledim.
Hayatım.
O asık suratımızla günaydın demek artık gerçekten hiç istemiyorum. Anladın mı? O yüzden de ekstra özveri verelim ikimiz de, olur mu? Her günümüz güzel uyanalım.
İnşallah aşkım benim.
İnşallah burası bitince de birlikte uyanalım, güzel uyanalım.
İnşallah.
Her sabah
Önce nikah. <laughs>
tabii ki önce nikah. Nikahtan sonra da her sabah kural, kim önce uyanırsa diğerini öpecek. Tamam mı?
Tamam.
Anlaştık o zaman. Hadi.
Anlaştık.
Şimdi ben öpüyorum. Hadi aşkım benim. Oh, birlikte gidelim nereye gideceksek de.
Tamam.
Kızlar evine nereye gittik.
<laughs> İzin alalım mikrofondan.
Hadi bak, bitmişti tam süremiz.
Ay süremiz de bitmiş.
Çok teşekkür ederiz. Bu da tanışma yolundaki sonraki çiçek fotoğrafımız.
Sevenlerimize de öpücük yollayalım.
Hı, bir dakika, üstümüzde aşkım çok çekmesin.
<laughs> Olsun aşkım.
<laughs> Hı, tamam.
Kalp de yapalım bir tane. Pozumuzu verelim. Sizi çok seviyoruz. <laughs> Hadi aşkım.
Aşkım benim. Gel. Hop şöyle gel.
Ay, nazara geldim hemen.
Sen çok üzülmüşsün.
Üzüldüm, gerçekten üzüldüm.
Anlarım.
Yalan söylemiyorum.
Batık gemi gibi.
Sen anlayabildin mi?